Küçük küçük değil, büyük büyük de değil. Dişe gelecek şekilde kesiyorum. İstanbul mezesi yapıyoruz. Adı Geremez. Daha önce hiçbir yerde duyduğunuzu zannetmiyorum. İstanbul'da bazı mekanlarda yapılan. Daha sonra kestiğimiz, bakın ocak yanmıyor. Burası önemli. Yani tava şu anda ne yağ var ne altı yanıyor. Buna dikkat edin. Biberleri atıyorum. Tariflerimin ahlaki olup olmadıklarını onların hitap ettiği kitle belirler. Çakal çukal takımın konuşmaya hakkı yok bu kanalda. Unutmayın bunu. Hemen üçüncü çarliston biber. İnsanın nefsine ağır gelen hakkında hayırlıdır. <laughs> Yine felsefe kanalına döndük değil mi? Kırmızı biber, yalnız al biber değil. Acı isteyenler, acı yapmak isteyenler acı biber kullanabilir. Ama ben acı biber kullanmıyorum. Çünkü bu tarifin orijinalinde acı biber yok ama isteyen kullanabilir. Ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kestikten sonra şu fazla bölümünü çıkartıyorum. Biber acıysa sakın elinizle dokunmayın. Yüzünüze gözünüze dokunduğunuz zaman bütün gece perişan olursunuz. Biberleri de ince ince kestikten sonra bakın al biber değil. Yani kapya biber değil. Dikkat edin, şili biberi diye geçer. Salla, düşeş, yine yine açta kaybediyoruz. Burada sarımsakları ezmiyoruz. Çünkü biberi sadece soteleyeceğiz. Biberle sarımsağı soteleyeceğiz. İnce ince kesebildiğiniz kadar ince kesin. Bu kadar önemli mi? Çok önemli. Lezzet ufak detaylarda saklı. Herkesin bildiği gibi hemen sarımsaklar böyle. Hemen tuz. Şimdi burada ufak bir önemli nokta. Eğer ki iş yeriyseniz beyaz biber kullanıyorsunuz. Evdeyseniz karabiber kullanabilirsiniz. Masaya götürdüğünüz zaman renginin dönmemesi önemli. Ama tabii tercih sizin. Ve hemen üstüne bolca zeytinyağı. Burada bolca zeytinyağı, bolca. Bakın dikkat. Ocağın ısısını şimdi yaktım. Altını kısıyorum. Ve yavaş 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 burada sotelenmesine izin veriyorum. Önemli nokta, biberleri kavurmuyorum. Soteliyorum. Dikkat. Hemen bir kap. Bu arada saat gece üç. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Süzme yoğurt. Markası hiç önemli değil. Hangisini isterseniz. Ama bunun dibinde çok az kalmış. Bunu kullanalım. Piyasadaki en ucuz Süzme yoğurt hangisi ise onu kullanıyoruz. Meze sıradan ürünleri birleştirip lezzetlendirme sanatıdır. Ama ben size normal standartta ölçü vereceğim. üç yüz gram süzme yoğurt olarak düşünün. Eğer ki süzme yoğurtla yapmayacaksınız, ev yoğurduyla yapacaksanız burada tereyağı kullanmalısınız sotelerken. Çünkü bunun yağını bunun içine attığınız zaman, normal yoğurdun içine attığınız zaman kıvam verir. Yoğurdunuzu toparlar, mezenizi tok bir hal alır. Ama biz süzme yoğurt kullanacağız. Siz de süzme yoğurt kullanın. Süzme yoğurtta zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bu arada eğer imkan varsa bu illa almak zorunda değil. Çörek otu yağı unutmayın, meze yaparken yoğurtlarınıza şöyle iki üç damla içine katarsanız herkes ne kadar lezzetli oluyor mezeniz, bunun sırrı nedir diye size soracaktır. Çırptıktan sonra bu mezenin olmazsa olmazı İzmir tulumu. üç yüz gram süzme yoğurda kırk gram İzmir tulumu. Olmazsa olmazı İzmir tulumu ve ayrıyetten yine markası hiç önemli değil. İç ay çekirdek. Ay çekirdek içi pahalı değil. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle hemen şöyle bir dolu tutam, iki dolu tutam, üç dolu tutam geremez mezesi yapıyoruz. Ve devam. Ve artık ve artık şöyle bir sotelemeye devam ediyorum. Diri olması ama kesinlikle sert olmaması. Yağın tamamen lezzetinin alması. Şöyle yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yağ renklensin. Ocağın ısısını en yükseğe alıyorum. En yüksek gözlüğüm, dikkat edin. Ama çok dikkat ediyorum. Kesinlikle yakmayacağım. Yapabileceğiniz evdeki herkesi bir usta şef kıvamına getirecek. İsteyenler oynatma listesine kaydetsin. Yoksa öbür türlü bulamadım etmedim demesin. Langur lungur içine de atmıyorum. Dikkat edin. Sadece şöyle kaşık yardımıyla sadece biberleri atıyorum. Yağ içinde bırakıyorum. Şöyle fazla gidenler gitsin tabii ki. Bakın yağ burada. Dikkat ediyor musunuz? Yağ burada. Artık artık çırpıp biberlere zarar vermek istemiyorum. Kaşıkla kaşıkla yiyen kaşıkla. Burada yine beyaz biber atarsanız rengi dönmez. Biz evde yapıyoruz. Siz de evde atabilirsiniz karabiber. İşlerinde karabiber yerine beyaz biber atarsanız en azından rengi dönmez. Biraz tuz. Tuzdan sonra tekrar karıştırıyorum. En son görüntü, ufak bir detay var tabaklarken. Şöyle ortadan. Bak şöyle bir havuz yapıyorum ortasına. Aslında bunu yuvarlak tabakta yaparsanız daha randıman alırsınız görüntü için. Vay be. Nasıl kokuyor biliyor musunuz burası?
Ben tamamen kendime göre görüntü yapıyorum. Yoksa böyle servis yapmıyorlar ama çekirdeği koyuyorlar. Var yani çekirdek üstünde. Pul biber yok. Yağından. Daha önce böyle bir meze görmüş müydünüz? Bana sorarsanız çok şık gözüküyor. İnanılmaz lezzetli kokuyor. <laughs> Tabii ben tabağa doldurdum. Şundan iki porsiyon çıkar. Hatta daha da fazla çıkar da. İştah açıcı yapalım bunun yanına. Kaliteli bir sofrada muhakkak bulunması gereken, ev sofrası bile olsa iştah açıcı, mideyi rahatlatır, daha kolay sindirim yapmanızı sağlar. Ayrıca misafirlerinizi memnun eder. Şimdi beraber ortaya çıkartalım tabağı. Şöyle iki tane ince dilim limona ihtiyacım var. Tamam mı? İnce dilim iki limon. Limonlar hemen şöyle yerine alsın. Şimdi Koray bunu daha önce yapmıştık diyenler olabilir. Aynısını yapmıyoruz. Daha sonra hemen bir turşu. Mezeciyseniz hemen böyle salata turşusu mutlaka evinizde bulunmalı. Sizden hemen şöyle yuvarlak dilimler istiyorum. Daha sonra hemen hardal. Tat marka kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Şu anda evde yok. Biraz daha Ali Koç'a kılız. Ali Koç beni bulsun. Bu hallere düşmez. Biraz limon suyu. Tabii lime varsa daha iyi olur. Hemen zeytinyağı. Çok ışık vuruyor. Rengi beyaz çıkıyor bilir. Sizi aldatmasın. Balzamik sirke, iş yerleri böyle ufak tefek jestler yapın masa, masanıza. Ve çok az kekik ama şöyle kırarak atarsanız çok daha randıman alırsınız. İşte bu. Tamamen isteğe bağlı. Biraz pul biber olabilir üstüne. Şöyle bir ürün masaya götürdüğünüz zaman hem iş yerinizin prestijini arttırır. Kuru cacık yapacaktım ama şimdi canım sıkıldı. Uğraşmak istemiyorum. Kuru cacık tamamen yanlış yapılıyor ülkemizde. Kas katı bir şey geliyor. Normal cacık gibi gelen yerler oluyor. Sulu cacık gibi ama çoğu yerde kas katı geliyor. Esasında onun bir püf noktası var. Gösterecektim ama hem bir malzeme eksik hem de şu an canım içimden gelmedi. Biraz canım sıkkın. O yüzden bu ikisiyle idare edelim. Yanında biraz et, iki parça et, karpuz, beyaz peynir benim için yeterli. Hemen şunların bir tadına bakalım. Artık şunun bir tadına bakalım. Ne dersiniz?
Şöyle Brezilya maçı var akşam. Birazdan başlamak üzere saat dörtte. Brezilya yener diye bir kuponumuz var. Açın ağzınızı. Şöyle bir tadına bakın bakalım ilk başta. Yoğurtlu, ay çekirdekli. Şunu beğenmeyecek adam tanımıyorum. Samimi söylüyorum. Bir de şöyle biberiyle. Mutfağınızın şefi sizsiniz. Ben size oltayı yemi veriyorum. Balık tutmak sizde. Açın ağzınızı. Ben şunu nasıl yapmayayım? Üç parmak tekniği. Söyleyin bana. Yıllarımı verdim. Şu üç parmak tekniğini geliştirmek için. Nasıl yapmayayım? Şöyle yağından da. Açın ağzınızı bir de şöyle bakın bakalım. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar da size aşk olsun. <laughs> Her canlı bir gün bu kanala abone olacak, unutmayın. Unutmayın. <laughs> Hepimize sağlık. Tekrardan herkese selamlar.